Survivor iki bin yirmi iki All Star'da yeni heyecan, yeni bir Survivor. Uzun süre sonra sizlerle birlikteyim. Şimdi sizlerle birlikte kadroyu tartışacağız ve bu yılki Survivor'da neler olacak bunları sizlerle birlikte ele alacağız. Öncelikle Survivor videoları bu yılda kanalımıza devam etsin mi? Çok ilginiz vardı iki yıldır. Survivor videoları gerçekten kanalımızda hepiniz tarafından sevildi ve beğenildi. Bu yılda amacım çekmek. O yüzden de sizlerden destek bekliyorum. O zaman şimdi yarışmacılarla bakalım, değerlendirelim. İlk olarak ünlüler takımından Furkan Kızılay. iki bin on yedi yılında yarıştı ve yüzde ellilik bir performansla bitirdi. Performans olarak, yani performansı olarak orta bir yarışmacı ama All Star için yeterli değil. Ya çok fazla reality de veremedi o yar-, yarıştığı yılda. Yani o yüzden ben Furkan Kızılay'ın açıkçası eğer hani sürpriz bir şekilde patlama yapmazsa, ne bileyim performans olsun ya da bir realite vermezse yani biraz sönük kalacağını düşünüyorum. Diğer taraftan iki bin yirmi yılında yarışan Mert Öcal. Mert stratejisiyle, zekasıyla sonlara kadar gelmeyi başarmıştı. Fakat performansı o yıl için bile düşüktü. Yani All Star senesinde bu performansla Mert çok fazla bir yere gelemez. Ama tabii kaosa karışır, realite verir, farklı şeyler olur. O zaman durumlar değişir. Sercan Yıldırım yine aynı yıl yarıştı. Sercan Yıldırım yüzde altmış performansla bitirdi ve son altıya kaldı. Son altıya kalırken dokunulmazlıkları da toplamıştı. O yüzden Sercan Yıldırım eğer iki bin yirmi yılındaki gibi herhangi bir olaya karışmazsa, seyircinin tepkisini çekmezse benim son dört adaylarımdan birisi. Barış Murat Yağcı yine aynı yılda. Barış Murat Yağcı'nın sakatlıktan sonra performansı düşmüştü. Ama çok ciddi bir fan kitlesi var. O yüzden ben de onu son dörtte görüyorum yine. Adem Kılıçcı iki bin on yedi ve iki bin on sekiz All Star şampiyonu. Tabii ki şampiyonun en güçlü adayı. Performans olarak iyi. Duruşu olsun, karakteri olsun. Her zaman bir seyircisi, bir fan kitlesi var. O yüzden Adem Kılıçcı yine en büyük şampiyonluk adayı.
iki bin on altı senesinden Avatar Atakan şampiyon. Avatar Atakan kendi senesinde yüzde altmış performansla yarışmayı bitirdi. Ve Atakan realitesiyle, yani o gerek atarlarıyla gerekse çıkışlarıyla, sözleriyle yani gündem oldu ve tam bir dominant karakter oldu. O yüzden de Serkay'ı finalde yenmişti ve şampiyon olmuştu. Bu yılda yine güçlü adaylardan. Batuhan Karacakaya son yılın yedincisi. Batuhan Karacakaya performans olarak sönük kalıyor hep. Hep bir adım geride kalıyor. Ama ciddi bir kitlesi var ve yarım kalan hikayesi olduğunu düşünüyorlar. O yüzden de yine son altı, son beşte görebiliriz. Birsen Tokgöz kondisyon olarak, yarış olarak iyi bir yarışmacı ama fan kitlesi de aynı şekilde olur mu? Ondan emin değilim. Sema Aydemir. Sema Aydemir belki de Survivor tarihinde en iyi kadın yarışmacılar arasında yerini alabilir. Ancak S M S konusunda hep bir sıkıntı yaşıyor. Bu yılda eğer öyle olursa talihsiz bir eleme olur. Merve Aydın. Merve Aydın ciddi bir düşüş yaşıyor. Neden? Çünkü hem yaşı gereği hem de doğum yaptı vesaire. Yani eski kondisyonunu, eski performansını yansıtacağını düşünmüyorum. O yüzden de yani çok fazla ileri gideceğini düşünmüyorum. Nagihan, Nagihan iki yıl yarıştı ve All Star'da ciddi yere geldi. All Star'da yarım kalan bir hikayesi vardı. Fakat sivri dilli oluşu, dobra oluşu ona hep oy kaybettiriyor. O yüzden de Nagihan Karadere birazcık o diline yenik düşebilir diye tahmin ediyorum ben. Aycan Yanaç iki bin yirmi yılında. Performansı orta, duruşu sade. Yani böyle etliye sütlüye karışmayan bir karakter. Çok fazla ileri gidebileceğini düşünmüyorum. Belli potansiyel var ama. Elif Gören yine aynı yıldan. Çok iyi bir koşucu. Çok hızı müthiş, müthiş, mükemmel yani. Hızı tek kelime kusursuz. Ama ve lakin Elif Gören'in atışları çok kötüydü. Bildiğiniz üzere atışlarda sıfır çektiği bile mümkündü, oluyordu. O yüzden de S M S de fazla olmadığı için ben onu ileride göremiyorum maalesef. Gökhan Keser iki bin on dört ikincisi. Çok eskide kaldı. E, fan kitlesi hatırlayabilir mi? Ne yapar? Ya da performans nasıl olur? Biraz belirsiz.
Ögeday Girişken iki bin on yedi şampiyonu, ciddi bir kitlesi vardı ve performans da iyi, yine şampiyonluk adayı. Anıl Berk Baki, o da yine şampiyonluk adayı ve güçlü bir isim. Hikmet Tuğsuz sakatlanmıştı, müthiş atışları vardı, yetmiş performansla bıraktı ve eğer ki bir sıkıntı yaşamazsa şampiyonluk adaylarından birisi. Ardahan maalesef ki elenir. Yani performans kötü, realite yok. All Star'ı götürmez. Berkan iki bin yirmi bir senesinden, ee, pardon iki bin yirmi senesinden özür diliyorum tekrardan. Berkan Karabulut benim için hep enerji bakanı olacak ve bu yılda belli bir yere ulaşacaktır. Yasin Obuz, ben Yasin'e şans vermiyorum. Çünkü Yasin evet konuşarak belli bir yere geldi ama performans çok kötü. E, belli bir yerden sonra da dil değil el konuşacak. Ne olacak? Elenecek. Evrim Keklik yine, e, çeneye vuran bir oyuncu. O yüzden de elenecektir. Nisa Bölükbaşı, Nisa performans olarak koşusu, yani hızı iyiydi ama onun da yine bazı halleri seyircinin canını sıkıyordu. O yüzden o da yakın zamanda elenecektir. Gizem Kerimoğlu, e, Semih'in gölgesindeydi bildiğiniz gibi. Bu, bu yılda eğer yine kendine bir rol model, bir baş seçmeye kalkarsa işi zor. Yani pek şans veremiyorum ben. Hani performans kötü olmasa da, e, biraz sönük kalıyor karakter olarak. Berna Keklikler, o da yine ben ona da çok şans vermiyorum. Dediğim gibi o da biraz altta kalıyor. Sude Burcu iki bin on dokuzda yarıştı. Ee, onun da ortalama bir seviyesi vardı her anlamda. Yani çok ileri geleceğini düşünmüyorum. Ve gelelim son olarak Sema'nın kardeşi Seda. Aralarında çok ciddi bir rekabet olacak. Belki oyunlarda hep birbirlerini alacaklar. Ama ben Seda'yı da ciddi bir yerde görüyorum. Çünkü çok iyi bir performansı var. Ve belki de ablasıyla, yani, e, kardeşiyle belki de finale kalacaklar. Hiç belli olmaz. Ama çok ciddi yine adaylardan birisi. Ben videoyu bu şekilde kapatıyorum. Dediğim gibi benim görüşlerim bu şekilde. Sizler de mutlaka kimi destekliyorsunuz, kimi aday olarak görüyorsunuz yorumlarda belirtin. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.